Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle WandaVision dizisinin beşinci bölümü hakkında spoilerlı olarak konuşacağız. Dizinin bu bölümünde ilk olarak Wanda ve Vision'ı bebekleri Billy ve Tommy'yi uyutmaya çalışırken görüyoruz. Çiftimiz bu sahnede gerçekten mutlu gözüküyorlar. Ardından Agnes evlerine gelip bebeklere bakabileceğini söylüyor. Ancak Vision buna karşı çıkınca Agnes Wanda'ya dönüp istersen baştan alabiliriz diyor ve bu durum Vision'ı gerçekten çok şaşırtıyor. Vision, Wanda'ya durumun tuhaflığından bahsederken bebeklerin gittiğini fark ediyorlar ve arkalarını döndüklerinde ikizlerin beş yaşına geldiğini görüyoruz. Ve bu sahnede Agnes şakacı bir yolla çocukları kontrol edemezsin diyor. Ancak bu lafın doğruluk payı olabilir. Çünkü önceki sahnede Wanda ikizleri uyutmaya çalışırken güçlerinin işe yaramadığını görmüştük. Bu da Wanda'nın ikizlere hükmedemediği anlamına gelebilir. Ardından dizinin seksenli yıllar temalı jeneriğini görüyoruz. Jenerikten sonraki sahnede SWORD tarafından bulunan Monica'nın sağlık kontrolünden geçtiğini görüyoruz. Sağlık kontrolü sırasında makinede sorun olduğu için sonuçların boş çıktığını söylüyorlar. Ancak bu durum Westview'un içindeki kozmik radyasyondan dolayı olabilir. Ardından S W O R D'u toplantı halinde görüyoruz. Olayları değerlendiren ekip başkanı Wanda'yı terörist ilan ediyor ve burada çok ilginç bir olayla karşılaşıyoruz. Eski kamera kayıtlarında Wanda'nın Vision'ın cesedini çaldığını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki Westview'da bulunan Vision'ın kendi bedeni. Sonraki sahnede ise Westview'a geri dönüyoruz. Billy ve Tommy evlerine bir köpek getiriyorlar ve annelerinden köpeği sahiplenmek için izin istiyorlar. Wanda ise yaşlarının daha küçük olduğunu söyleyip onlara izin vermiyor. Ancak onlar yaşlarını hızlıca ona getiriyorlar ve köpeği sahipleniyorlar. Köpeğin adını ise daha önce Vision çizgi romanında gördüğümüz köpeğin adı olan Sparky koyuyorlar. Westview'un dışında ise Monica dönemine uygun cihazlar gönderildiğinde Westview ile iletişime geçebileceğini fark ediyor. Ve Vision'ın çalıştığı yere bir mail geliyor. S W O R D'dan mesaj alan Vision, iş arkadaşının beynine giriyor ve arkadaşı Vision'dan yardım istiyor ve işler iyice karışıyor. İlerleyen sahnelerde S W O R D ekibini Westview'a bir çeşit drone gönderirken görüyoruz ve Wanda bu drone'u fark edip gerçekliğinin dışına S W O R D ekipleriyle konuşmaya çıkıyor. S W O R D ekiplerini gitmeleri için tehdit ettikten sonra güç alanına bir çeşit kırmızı ışık yayılıyor. Bölümün sonlarına yaklaşırken ise Vision'ın Wanda yaptıklarının yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyor ve Wanda bunları kabul etmiyor ve bir çeşit tartışmaya giriyorlar. Tam kavga edecekleri sırada kapı çalıyor ve Pietro'yu görüyoruz. Ancak M C U evreninde olanı değil. Pietro karakterini X-Men evrenine ait olan Evan Peters canlandırıyor. Ve bu da bize yavaş yavaş evrenlerin karışacağı, mutantların M C U'ya dahil olacağı anlamına geliyor. Ve bu bölümde böylece sonlanıyor. Ve her bölümde olduğu gibi bu seferki dikkat çeken reklam Lagos adlı bir kağıt havlu. Ve Lagos, Kaptan Amerika İç Savaş filminde Avengers'ın Crossbones'u durdurmak için gittikleri Afrika şehri. Burada Wanda güçleriyle istemeden birçok insanı öldürmüştü. Ve bu reklamla birlikte Wanda'nın bilinçaltındaki pişmanlıkları ve üzüntülerini bir kez daha görmüş olduk. Evet arkadaşlar, benim bu bölüm hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, takipte kalın.